Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir şu an ekranda gördüğünüz yorumu okumam lazım arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir yorum yapmış arkadaşımız. Ee, bu yorumu herkese sizlere iletmek istiyorum. Sizler de böyle güzel yorumlar yaparak arkadaşlar kendinizi videonun içinde görebilirsiniz ki her girişte artık katacağım. Ne güzel yazmış, hemen okuyayım arkadaşlar. Gece gündüz gezersin. bir ve dörde kadar evetsin. Adamı lobide seversin. Tekme tokat yenersin. Abi seviliyorsun demiş. Buradan Anaconda Game'e çok güzel sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Sizler de böyle güzel yorumlar yaparak bir diğerki videolarda başlarda gözükebilirsiniz. Neyse gençler, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ayın yirmi altısı ve yirmi yedisinde, yani yirmi altı Şubat yirmi yedi Şubat iki gün sonra arkadaşlar. Bugün Perşembe, iki gün sonra yani bedavadan tekrardan forma verecek. Arkadaşlar bakın, cumartesi günü Garena Free Fire E U kanalında, e, cumartesi ve cumartesi ve pazar. Cumartesi günü arkadaşlar iki bin izleyiciye ulaşıldığı zaman bir adet atölye değil tabii ki, pardon atölye dedim. Bir adet silah otomat fişi verilecek. üç bin izleyiciye ulaştığı zaman arkadaşlar birinci gün bak day bir yazan yere bakın, day ikiye odaklanmayın. Cumartesi gününe odaklanalım arkadaşlar. iki tane forma kutusu üç bin izleyiciye de gönderilecek ve tabii ki de bir diğer izleyici kitlemiz eğer dört bin izleyiciye ulaşır isek arkadaşlar iki tane daha forma kutusu verilecek. Yanında iki tane atölye fişi ve tabii ki de arkadaşlar beş bin izleyiciye ulaştığımız zaman gördüğünüz gibi benim e, sınırsız çıkarttığım silah, bu kodu da vermiştim. Benden sınırsız çıktı, birazdan hemen göstereceğim. Arkadaşlar beş bin izleyiciyle üç tane kutu veriliyor. Yani bunlar cumartesi günü dağıtılacak olan kodlar. Öncelikle arkadaşlar bu kodları alabilmeniz için sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Çünkü ben tüm kodları direkt ben kanalıma gönderiyorum arkadaşlar. Bakın hemen pazar gününe gelelim arkadaşlar. Pazar gününde silah otomatik şey zaten cumartesi pazar için geçerli. Her iki günde de dağıtılacak iki bin izleyiciyle. Diğerine hemen geçiyorum. Daha iki arkadaşlar. Bakın iki adet forma kutusu veriliyor üç bin izleyici. Ve dört bin izleyici de her e, cumartesi gününkü gibi arkadaşlar iki tane atölye fişi ve tabii ki de iki tane forma kutusu. E, bir diğerinde tabii ki de e, silahın ismini unuttum. Buz kırıcı, evet buz kırıcı arkadaşlar. üç tane e, kutusu verilecek beş bin izleyiciyle arkadaşlar. Bunlar sınırsız çıkma ihtimali çok yüksek. Yani yüksek de var. Alt şey, yani belli olmuyor arkadaşlar. Kimin ne çıkıyor, kimin ne çıkmıyor. Mesela bana P doksan çıktı bu beş bin izleyici. Hatta hemen göstereyim. İnanmayan arkadaşlarımız oluyor. Ee, arkadaşlar ben yalan söylemem. Yani ben kod veriyorsam veriyorum zaten. Vermiyorsam zaten diyorum yani bugünlük kod yok diye. Hemen arkadaşlar göstereyim. Bakın nerede o, nerede o, nerede o P doksan. Bakın arkadaşlar ben sınırsız çıkarttım. Gördüğünüz üzere bu zaten bundan üç tane kutu veriliyor. üç mü beş mi? Az önce baktık arkadaşlar. Hemen bunu da kuşanayım. Bakın arkadaşlar böyle güzel bir silah.
Dediğim gibi arkadaşlar böyle güzel bir silah veriliyor. Ee, bunların hepsini alabilmemiz için arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar cumartesi ve pazar günü gelen bu kodları sizlere ben ileteceğim. Yani kanalımda, kendi kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Bu kodlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve videomuza like atıp ee, daha yani ne diyeyim ki güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eee Dediğim gibi fazla uzatmadan gençler, bir diğerki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın gençler. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.